Hafta içi Kopenhag yenilgisi, iki birlik yenilgi, Şampiyonlar Ligi kapısının bir öncesi. Tüm biletler dün dakikalar içinde tükendi rövanş maçı için. Perşembe, e, çarşamba günü Trabzonspor Kopenhag maçını bekliyoruz. iki birlik yenilgi. Trabzon'da maç yeniden başlayacak ama önce bugün muhtemel on birler eşliğinde. Hem dilerse Kaya abi hafta içini de bir maçı da izledi. Kopenhag Trabzonspor maçını yorumlara başlayalım.
Yine stopere mi getireceğim yani? Orta mı yapıyorsun?
Hayır, konuyu sözü size bırakıyorum.
Ben stopere mi getireceğim?
Takviyeler de var.
Ben İbrahim iki senedir, bizim program iki sene oldu değil mi?
Buyurun. Evet.
İki senedir arka tarafının ben e, sorunlu olduğunu söylüyorum.
Önce Trabzonspor'u görelim.
Bu sorunla Şampiyonlar Ligi aşamasında çok zorlanacağını, Şampiyonlar Ligi'ne gitse bile orada sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. İşte bir oyuncu aldılar galiba değil mi stopere? Trabzonspor.
Evet. Bartra geldi. Lahtimi geldi.
Yani onları bir görelim ama Trabzonspor takımı kolay gol yiyor. Merkez orta sahasının sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Yani Kopenhag tamam iyi bir takım olabilir. Takım olabilir ama Trabzonspor'un e, bu organizasyonun kalitesinde olduğunu düşünmüyorum. Ama zor bir maç oynayacak Trabzon'da.
Yani daha mı takviye kadroya?
Daha takviye değil de daha doğru bir takviye.
Şimdi
Yani bence ön tarafında sıkıntı yok. Alternatifi çok orada.
hı hı.
Ama arka tarafında geçen seneden beri söylüyorum. O Berat'la başlamıştı geçen sene. Berat da olmadı. Sonra Berat'ı milli de yaptı Trabzonspor.
Evet, milli oldu.
Sonra Siopis'i koydular. İyi oyuncu mu iyi oyuncu ama o düzey oyuncu değil. Şampiyonlar Ligi oyuncusu değil. Türkiye'de idare eder sana. E tabi bu arada Denswil'le Igo hiç alakası yok yani. E, bence Süper Lig oyuncusu bile değil. O ön taraf çok gol atıyor ama ısrarla ikisinde de üstünde duruyor ya da başka alternatifi yok. Oraya iki tane takviye almazsa ki kalecisi herhalde mükemmel bir kaleci olduğunda hemfikiriz değil mi Uğurcan'la ilgili?
Tabii. Visca'ya geçmiş olsun.
Dolayısıyla bakıyorsun kolay gol yiyen bir Trabzonspor var. Yabancı senin kadar kolay gol yemiyor. Hani basit hata diyorlar ya, öyle basit hatalar yapmıyorlar. Zor bir maç oynayacak Trabzon'da.
Sabır gerektiren bir maç olacak Kopenhag maçı. Ben salıdan beri bu, bu, bu yana bunu söylüyorum.
Evet. Yani büyük hayal kırık ben e, Kopenhag maçında Kopenhag'ı seyretmeme rağmen hani bir takımın Trabzonspor'un Trabzonspor bir takım karşısında bu kadar zorlanacağını hiç düşünmedim. Son yirmi dakikaya bak dışına çıkarsan yetmiş dakika bence Kopenhag takımı bir tık daha iyi gibi durdu bana.
Hem de bir sürü sorunları varken Kopenhag takımı tabii. Ama işte Avrupa Kupası maçı çok e, değişik oluyor ama Kaya bizim de bu gruplara hep birlikte çok ihtiyacımız var.
İşte onların da ya, düşünsene mesela Kopenhag'da Şampiyonlar Ligi'ne gitse bir ton sorunu aşma şansı var. yirmi yirmi beş milyon euro para alıyor değil mi?
Öyle. Ama bizim daha çok ihtiyacımız var.
Yani onlar da senin kadar en az önemsiyorlar. Önemsiyorlar belki kötü bir laf oldu ama Ee, dolayısıyla ben Trabzonspor'un mesela ön elemede zorlanacağını bu kadar düşünmüyordum.
Önemseyecek tabii.
Ciddi bir maç oynayacak. Antalyaspor maçı e, zor bir maç. Antalyaspor'u e, şeyden dolayı çok yakın takip ediyorum. E, Nuri'den dolayı.
Nuri Hoca.
Nuri'nin hakikaten çok iyi bir çıkış yapması istiyorum zaten. Nuri'nin, Okan'ın, kim varsa, Çağdaş'ın. Artık hani bunlar Türk futbolunun yeni ufku olsunlar. Yeni e, insanlar çıksın istiyorum. Yani son otuz senede bir tane tek, teknik adam çıkaramadık maalesef. Çıkanlar da artık ticarete döndü. Bekliyorlar altıncı haftayı ki kim gönderilsin de onun yerine oynasam. Sene sezon sonunda takımı kurtarsam şu kadar para alsam falan. Onlar tüccar teknik direktör oldu şimdi artık.
Bir maç tahmini alalım. Golfe geçiyorum hemen. Çok sevdiğiniz için. Bu akşam Antalyaspor, Trabzonspor.
Valla zor maç. Enteresan. Yani ben tabii yorgunluk falan laflarına pek itibar etmem ama Antalyaspor'u yakından takip ediyorum. Ligin dişli takımlarından bir tanesi olacak. Kolay bir maç yok.
Zor bir maç gibi duruyor. Güzel bir maç olsun.
Evet.
Bu akşam yirmi bir kırk beş
Yani oyuna şu ana kadar seyrettiğim, oyuna dokunuşu olan en, en, genç, en iyi genç teknik adam Nuri.
Nuri Hoca.
Yani oyuna dokunmak farklı bir şey biliyorsun değil mi? Yani o bir anda böyle bir şeyler yaparsın mesela. Beşiktaş konuşacağız mı? Dur unuttum onu ya.
Konuşacağız.
Orada büyük bombalar var aslında. Hani kendimle ilgili, Valerien Ismael'le ilgili. Şimdi teknik adam falan, bak Valerien Ismael nereden aklıma geldi.
Siz tahmininizi söyleyin, istediğiniz gibi geçelim.
Yani dolayısıyla yok onu sonra Nuri yani bence geleceği olan teknik, çok iyi dokunuşları var. Çok iyi on bir kuruyor, rakibi analiz ediyor. Çok düzgün bir adam. Zaten bir lafına takılmıştım onun. Geçen sene bir star aradı ya adam, e, FaceTime'dan çıkmış, gece üstünde kötü bir kıyafet varmış.
Transfer konusuydu.
Transfer konusuydu. Nuri dedi ki zaten tamam, telefona böyle çıkan adamdan bir şey olmaz dedi. Kapattı. Abi çok hoşuma gitti o.
Siz ama çok önem veriyorsunuz bu hal, hareketi.
Bak senin Gomis, kravatlı Gomis hatırlıyor musun? İmza töreninde bana takılmıştın.
Kravatlı Gomis.
Niye takılıyorsun adamın kravata? İki hafta altı puan. Neredeyse maaşını ödeyecek.
Çok şık da gelmişti imza törenine.
Ha? beş milyon para koydu Galatasaray'ın kasasına iki haftada.
altı puan Gomis'ten.
Kaç para şimdi galibiyet? üç milyondan fazladır galiba.
Tam olarak bilmiyorum ama iki maç altı puan. Tahmininizi belirtecek misiniz? Zor bir maç olacak diyor.
Zor maç.
Zor maç. Peki.
Trabzonspor Kopenhag maçı biletlerine rağbet. Trabzonspor'un UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off rövanşında karşılaşacağı Kopenhag maçı biletleri satışa çıktı. Maça rağbet gösteren taraftarlar bilet gişesi önünde kuyruklar oluşturdu. UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off ilk maçında deplasmanda Kopenhag'a iki bir mağlup olan Trabzonspor, yirmi dört Ağustos Çarşamba günü sahasında oynayacağı rövanş maçı biletleri Passolig ve bilet gişelerinde satışa çıktı. Maçı izlemek isteyen taraftarlar, sabahın erken saatlerinde gelerek bilet gişesi önünde uzun kuyruklar oluşturdu. En ucuz bilet dört yüz T L. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmayı hedefleyen Trabzonspor, Kopenhag ile yapacağı rövanş maçında tribünlerde taraftar baskısı oluşması için bilet fiyatlarını buna göre belirledi.
Kopenhag maçı için fiyatlar V I P Platinum bilet bin beş yüz T L, V I P Gold bilet bin iki yüz elli T L, V I P Silver bilet bin T L, Batı Tribün bileti beş yüz T L ve Doğu Tribün bileti dört yüz T L olarak belirlendi. Rakip taraftar yüz krona alacak. Fırtına ve kale arkası tribünlerinde yer alan koltukların tamamı kombine olarak satıldığı için yeniden satışa açılmadı. UEFA ev sahipliğinde yapılan turnuva kuralları gereği V I P koltuklarda sınırlı sayıda bilet satışa çıkarıldı. Rakip takım taraftarına ayrılan misafir tribün biletleri de yüz Danimarka kronu, iki yüz kırk beş T L olarak satışa çıktı. Trabzonspor'da Hamşik, Kopenhag maçında oynamak istiyor. Sakatlığı bulunan Hamşik, Kopenhag karşısında forma giymek istiyor. Slovak futbolcuya yoğun tedavi uygulanırken, Abdullah Avcı ise oyuncusu tam olarak iyileşmeden forma vermek istemiyor. Kalf bölgesinden sakatlığı bulunan Fırtına'nın yıldızı Marek Hamšík, yirmi dört Ağustos günü Kopenhag ile oynanacak Şampiyonlar Ligi Play-off rövanş mücadelesinde forma giymek istiyor. Slovak futbolcunun tedavisi konusunda sağlık heyeti müthiş bir özveri gösteriyor. Ancak Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı ise bu konuya temkinli olarak yaklaşıyor. Deneyimli teknik adam, geçtiğimiz sezon aynı bölgeden yaşadığı sakatlığı iki kez nükseden oyuncusunun tam olarak iyileşmeden forma giymesini istemiyor. Avcı onay verirse, otuz beş yaşındaki futbolcu, zorlu mücadelede takım arkadaşlarını yalnız bırakmak istemezken, her şeye rağmen bordo mavili formayı giymek istediğini söyledi. Yaşanan bu gelişmeler sonrasında tecrübeli oyuncu, bir takım testlere girecek ve son durumu konusunda Avcı ile ekibine rapor verilecek. Eğer Avcı, uygun görürse Hamşik de Danimarka ekibi karşısında sahada olacak. Trabzonspor'a Edin Visca'dan müjdeli haber. Edin Visca iki aya hazır kıta. Kırılan sol kolundan pazar günü başarılı bir operasyon geçiren tecrübeli futbolcu Edin Visca'nın iyileşme sürecinde kendisini zorlamamak kaydıyla antrenman yapabileceği açıklandı. Trabzonspor'un Hatayspor'la oynadığı maçta sol kolu kırılan Edin Visca'dan iyi haber geldi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın üç ila altı ay sahalardan uzak kalmasını beklediklerini açıkladığı oyuncu için bu sürenin iki ila iki buçuk ay civarına düştüğü kaydedildi. otuz iki yaşındaki futbolcunun Katar'da yapılacak Dünya Kupası öncesi çalışmalara başlayabileceği açıklandı. Ayrıca oyuncunun kolundaki kırığın kaynamasıyla birlikte iyileşme sürecinde de çok zorlamaması şartıyla antrenman yapabileceği ifade edildi. Naci Ünüvar'da oynama şartı. Trabzonspor, Ajax'ın genç yıldızı Naci Ünüvar'ı kiralık olarak kadrosuna katmaya hedefliyor. Hollanda devi ise, süre alamamaktan şikayetçi olan genç futbolcu için forma giyme şartı koymak istiyor. Sol kanada takviye yapmak isteyen Bordo Mavililer, gündemine Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın formasını giyen Naci Ünüvar'ı almıştı. Yapılan görüşmelerde taraflar arasında önemli yol kat edilirken, genç futbolcunun kiralanması hedefleniyor. Özellikle A takımda görev süre alamamaktan dolayı şikayetçi olan on dokuz yaşındaki futbolcunun transferine ise bir şart konacak.
Buna göre Ajax, Naci'nin Bordo Mavili takıma gitmesi halinde, forma giyme maddesi koyacak. Eğer taraflar bu konuda da anlaşma sağlarsa transferin gerçekleşmesi an meselesi olarak görülüyor. Naci, iki bin on sekizden bu yana Hollanda temsilcisinin alt yaş takımlarında şans bulmuştu. Fransızlar Umut Bozok teklifini duyurdu. Spor Toto Süper Lig'in yeni sezonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Trabzonspor'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Fırtınada gündeme gelen isimlerden biri de Umut Bozok olmuştu. Fransız basını milli futbolcu için yapılan teklifi duyurdu. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'de geride bıraktığımız sezonu şampiyon olarak tamamlayan Trabzonspor, bu sezona da ikide iki yaparak başladı. Fırtına, üç kulvarda yarışabilecek bir kadro için transferde gaza bastı. Trabzonspor'da gözler forvet transferine çevrilirken yönetim, Umut Bozok için girişimlerini sıklaştırdı. Bonservisi Lorient'te bulunan golcü için pazarlıklar bir kez daha başladı. Fransızlar teklifi duyurdu. Fransız basını yıldız futbolcu için yapılan teklifi duyurdu. Trabzonspor'un Umut Bozok Lorient'e üç milyon euro teklif yaptığı iddia edildi. Haberde, Umut Bozok'un Fransız ekibinden ayrılma ihtimalinin de yüksek olduğu duyuruldu. Nwakaeme hangi takımla görüşüyor? Süper Lig ekibi Galatasaray ile transfer için görüşen Anthony Nwakaeme, parasal nedenlerden ötürü anlaşma sağlayamadı. Trabzonspor ile sözleşme imzalayamayan Nwakaeme bu gidişle kulüpsüz kalacak gibi. Süper Lig'de son şampiyon Trabzonspor ile kupalar kazanan Anthony Nwakaeme bugünlerde kulüp bulamıyor. Bordo Mavili kulüpte ücret nedeniyle mütabakata varamayan Nijeryalı yıldız takımdan ayrılmıştı. Arap kulüpleri ve Süper Lig'den birkaç ekip ile görüşen Nwakaeme aradığı şartları hiçbir takımda bulamadı. Son olarak Galatasaray ile temas halinde olan yıldız kanat oyuncusu, sarı kırmızılı takım ile de aynı nedenlerden ötürü anlaşma sağlayamadı. Sürekli fiyat artışı masadan kaldırdı. Menajeri tarafından sarı kırmızılı kulübe önerilen Nijeryalı yıldıza teklif yapan Galatasaray yönetimi, pazarlıklarda sürekli olarak fiyat artırma çabasına girilmesi ve başka kulüplerden alınan tekliflerin ortaya konulması sebebiyle masadan kalktı. Teknik direktör Okan Buruk'un transferine onay vermesine karşın, sarı kırmızılılar bu şartlarda Nwakaeme transferini bitirmek istemiyor. otuz üç yaşındaki oyuncuya Galatasaray'ın bir nokta bir milyon euro önerdiği, menajerinin ise iki milyon eurodan fazla bir ücret talebinde bulunduğu belirtildi.